Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Paradox. Bugün Fortnite'te Emir'le birlikte maçımıza sessiz sinemalardan başlıyoruz. Arkada da kameraman Muhammed var. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Eyvallah.
Hoş bulduk.
Benim oyunun sesi azalmış.
Selamlar.
Oyunun sesi mi değişti Emir? Ne oldu buna?
Yo, benle gayet normal şu an.
Hiçbir şey duyamıyorum lan. Neyse.
Sende sıkıntı var.
Bir bakarım birazdan. Düşen yok değil mi Emir?
Sanki o şeyde vardı gibi geldi bana ama başka yere de atmış olabilir bizi görünce.
Aa, yok ya, ben görmedim. Arkadaşlar yeni sezona yaklaşık kaç gün kaldı Muhammed, sen uzmandın bu konu hakkında.
Tamam.
6 gün müydü?
Şey ha, öyle bir şey çıkıyor, öyle bir sonuç çıkıyor.
Bir hafta kaldı.
Bir hafta kaldı vallahi, yeni sezonda ilk defa bu kadar hızlı geliyor herhalde. Ne olacağını ekip halinde merak ediyoruz. İnşallah bir event yaparlar. Event olmaz. Yine saçma sapan bir şey olacak. Gidelim Emir, yaptı mı Bulut?
Merak içindeyiz ya. Yaptım. Mavi tak tak var.
Oo nice. Bu ne? Müge abla. Bu ne oğlum?
Güzel.
Abla! Öldü. Adam gözümün önünde Müge'ye sıkıyordu ya. Çok değişikti. Vantuz'u çaldım.
Çaldım. Ben Tommy'yi çaldım.
Tamam.
Ulta var.
Dikkat dikkat dikkat. Nereden sıkıyor? Emir?
Gel gel. Bilmiyorum, görmedim bence. Sen gel, o gelecek.
Aç aç, bankayı aç sen, aç Faruk.
Aha adam.
Sen aç ya.
Şunları kapatıyor muyuz? Nasıl kapatıyor?
Ben sen onu kapat, ben bunu. Helal.
Dikkatli olalım ya.
Çok hızlı almamız lazım, gelecekler.
Abi.
Oğlum ah gel.
Hadi hadi. Çabuk çabuk.
Hadi oğlum bir pompalı. Geliyor geliyor, duyuyor musun, duyuyor musun?
Geldi adam geldi.
Çabuk çabuk çabuk.
Duyuyorum duyuyorum.
Gerekli lootları al gidelim. Otobüs otobüste.
Arkadaşını kaldır.
Kaldırsın sabaha kadar, bir daha öldürürüz. Ben fullendim, bakayım bir şey var mı burada? Ben gidiyorum Emir, bir şey diyor musun?
Şey var bak. Görüşürüz.
Tamam.
Ben aldım şu küçük zırhları.
Geliyor. Gel oğlum.
Şunu da alayım, geliyorum.
Kaldır kardeşim sen arkadaşını.
Öldürme sen abi.
Selamünaleyküm, arkandayım. Bir şeyler oluyor Emir.
Nerede olduğunu görelim.
<laughs> Arkadaşım Merkez Bankası'na girmediyse hala hiçbir şey bilmiyorum. Bak şimdi bak. Abi nasıl? Ya bu oyunu ben niye bu kadar iyi biliyorum ya? Pardon.
İnsan sarrafısına.
<laughs> Bunlar ezikti ya. Çok şeylerdi böyle.
Ya.
Bambi. Al bunları. Hadi görüşürüz, ben gidiyorum.
Tamam. Hadi görüşürüz.
Bu maç Emir 15 kill yapacağım, izle şimdi, challenge izle.
Tamam. Kesin 15 kill mi?
Allah, planör bozuldu. Kesin garanti, kesin bilgi ya. Kesin bilgi.
Şimdi yayalım. Buradan sen Mustafa abi şimdi.
6 gün sonra yeni sezon geliyor Mustafa. Geleceğim mi event'e?
78 GB sildim ya sabah.
Allah Allah, o ne ya?
75.
Fortnite 100 GB yer kaplıyor anasını.
Yemin et, oha.
Telefondan sonra kaplamıyor.
Ha, patlıyor aşırı.
Ne kadar büyük.
Neyse o gün yüklerim sonra silerim tek.
Aynen.
<laughs> O sırf o gün.
Bir hafta önceden yüklersin. Bir saniye, zaten bir hafta kaldı.
Niye
Aa, başlat
Hayda.
duruyorum ben o zaman?
indirelim.
Sen şu an neyi bekliyorsun ki?
Başlat başlat.
Ben onu anlamadım.
Ha, bir kendime geleyim ben.
Ben gel kendine.
Ya Emir nerede bunlar oğlum? Kill şey yapacaktım ya. Challenge'ı.
Havadan bakıyorum da.
Aa. Adam gördüm Emir. Kesin bilgi. İnşallah NPC değildir.
Allah geliyor.
Gidiyorum. Bakayım bakayım, şurada birini görmüştüm. Aha, gerçek adammış.
Nerede? Aha geliyor.
Bu da Bambi ya. Bunlar niye Bambi Emir? Gidiyorum ben.
Abi böyle olmaz olsun ya. Oo, buna da roket.
Aa, bu bizim geldiğimiz yerde birileri ölmüş. Loot var.
Keşke bekleseydik o zaman, baksana.
Aynen ha. Aha, silah sesi.
Ha, savaş sesi.
O helikopter falan bir şeyler.
Oo fena. Adam adam adam.
Geliyorum. Nerede oğlum?
Bak.
İzle şimdi, izle şimdi. Hareketi izle. Banili banili tek atacağım adama. Bunu sürekli yapmam. Oo! Olmadı ama olsun.
Oo helal.
Allah Allah, bunlar ezik ya. Dalıyorum.
Abi arkandayım.
Helikoptere yüz oldum, gidiyorum ben. Emir ver bana.
Emir.
Biraz garip oldu.
Evet bayağı garip oldu da.
Gidiyorum.
Hadi gelin rushlayın bize.
Önümde, önümde, önümde. Aha, öldürdü çocuğu gözümün önünde.
Katil.
Portakal orada kal. Selamünaleyküm.
Katilin ölmesi lazım.
Selamünaleyküm. Bu ne ya, böyle bir edit şeklim var ya.
Hop aleykümselam abi.
Bir şeyler çıktı Emir. Bunları al, gidiyorum ben. Nerede bu? Durdur arabayı. Durdur arabayı.
Burada.
Selamünaleyküm.
İyi yedi.
Bu ne? Bu ne?
Oo buraya bak.
Ölme.
Kaçtı.
Nerede lan bu?
Bak burada.
Geldim geldim geldim.
Çok iyi vurdum.
Kardeşim buradayım ben.
Nereye kaçtı o?
Ya ne yapıyor? Ya, aa!
Ben de mi zıpladım?
Allah Allah. Ya kardeşim öleceksin, e-sporcu musun sen? Bu hareketler ne ya? Aa, ölmüyor bu adam. Ölmek istemiyor Emir. Böyle bir karar almış.
Abi iyi vurdum.
Mermim yok. Aa! Ölüyorum.
Attım oraya, sıkıntı yok.
Mermi. Eyvah.
Hiç mi yok mermi, vereyim mi?
Ya şey doldurmam lazım da salmıyor beni. Kardeşim bir izin ver. Şunu bir şey yapayım. Öldüreceğim yani, acelesi yok.
Oo fena yedim.
Zırh basıyorum Emir. Az bekle. Bu e-sporcu çıktı ya. Adama bak.
Benim zırh var mı fazla sende?
Al.
Ölüyorum çünkü. Oh sağ olasın. Bak aşağıda görüyor musun?
Kal oğlum orada. Bak bu değilmiş. Bizim çocuk nereye gitti ya? Şurada galiba.
Bak şurada bak. Bak gösterdim.
Nerede nerede? Artiste bak.
Şerefsiz ya.
Bu şerefsiz değil yani. Biraz artist.
<laughs>
Öldü öldü öldü.
Oo helal.
İlginç.
Beni de al, beni de al.
Zırh basıyorum.
Aa aşiret.
Kaç kilo oldu? 8. 15 oluyor mu?
Ölüyorum.
Olmuyor galiba. Biraz zor.
Bende bir tane. Bak okyanusu şey var, al istersen. Algı.
Yok ya. Ah alırım. Okyanusun avgunu çok seviyorum. Ne oluyor? Bir şeyler basıyor şurada.
Oo bende Müge Thompson'ın var. Bildiğiniz aldı mı o? Ben hatırlamıyorum.
Ne oluyor? NPC'ymiş lan bunlar.
NPC'ymiş. Ay aşiret.
Eli ağır haydut. Helikopter sesi duyuyorum. Gittim ben.
Ben de duydum. Nerede o?
Ya şu helikopter var ilk dakikadan beri tepemizde. Uçup duruyor. İn istersen. Kardeşim gelip savaşmak ister misin?
Bomba gerek yok abi.
Kuyruğuna vurunca çok canı gidiyor muydu bunun? Rastaki gibi.
Pervane vur pervane.
E patla artık. Bu ne oğlum? Kaç canı var bunun? Bu ses ne lan?
Okyanusun helikopteri.
Ha senin sesin. Okyanusun helikopter harbiden ya. Gidiyorum.
Save geliyor zaten, ben de geliyorum. Ahmet abi save'e doğru yürüyelim istersen.
Gel helinin sesini duyuyorum.
Bu şeyim çok az kaldı benim.
Neyin?
Bomba atarım.
Ha onu çok kullanma sen ya. Ben gidip gezip gezip vuracağım zaten. Aha burada burada burada.
Aha yakın yakın.
Kardeşim sakin öldüm.
Uzaktan darlıyorum. Şey yapma.
Darla şunu ya, bir zırh basayım ben. Ya uyuz adam.
Görebilsem.
Kafamı kaşıyordum. Bum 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 bum. Kal orada. Çatı matı atıyor, çatı matı atıyor.
Bir tane vurdum ya.
Çatı atanlar e-sporcu oluyor genelde.
Evet sporcu onlar, dikkatli ol.
Abi bir yükselemedim. Gel şuraya ya. Selam.
Oo AWP yedi. Oha.
Bu adam safe bir tık.
Çok kötü öldüm, dikkatli ol.
Ben dedim AWP. Bu ne? Trambolin bir şeyler. Sen öldün mü? Eyvah.
Evet AWP yedim, tek attı.
Kurtarabilecek miyim seni?
Kurtarırsın. Kapat kapat kapat. Roketin var mı?
Gelince söyle, gelince söyle. Roket yok. Ha bir bakacağım. Olabilir. Al.
10 tane, çok iyi.
8 kişi var. En son seni de öldürürsem 15 kill yaparım. Öldü. Gel buraya.
Evet 15 kill yapma challenge.
En sonunda kendi kafama sıkarım.
Aynen 15 tane olur abi.
Al kazma. Uuu ölüyordum lan. Kazmayla alayım derken ölüyordum ha. İlginç.
Ne oldu abi, artistik yapacağım diye.
Vallahi artistlikten gidiyordum ya. Ne oluyor Emir?
Yıktım bu eli, yıkıyorum.
Şey basıyorum. Okyanusun sonsuzluk fıçısı. Beni koru.
O çok iyi. Yapacak benim her şeyim sarı.
10 kill. Herkesi öldürürsem 14 olur. Senin kafana sıkacağım, sonra kendim vuracağım.
Tamam.
Ya şu helikopteri hatırlıyor musun? Bu o işte. O helikopter işte.
O mu bu?
Bu o. Ha.
O bu fenaydım. Ben kaçıyorum.
Dur oğlum beni yok etme. Nereye gitti o heli? Yok oldu lan helikopter.
O
Ölmüş oğlum adam. Ha yok.
Öldü mü?
Yok o başkası <laughs> lootuymuş.
Oğlum nasıl öldü?
Kafam karıştı.
2 vs 2 kaldık. 2 vs 2. Yanıma gel istersen.
Hayır oğlum onu diyorum ya. Nerede bu adam ya?
Parti var burada, gel Ahmet abi.
Ha bu ev mi? Geliyorum. F abi F. Neredeler?
Ana. Turuncu XP çıktı içinden. Şu an biz evdeyiz, bekleyelim istersen.
Aa gel gel şunun görevini yapalım. Astronot görevi yaptın mı sen bunu?
Hangisi? Yayında yaptığımız mı?
Eyvah uçuyor bu, adamlar yapmış galiba. Galiba adamlar yapmış.
Bunlar yapmış.
Kardeşim bir salın beni ya. Emir vur şunları ya, bu ne?
Ne biliyoruz mu? Aa, bana da verdi. Yanına gel, yanına gel, veriyor.
Ya geleceğim de adam vuruyor. Ya ne bakıyorsun orada? O ne ya? Haşikata vuruşu yapacağım, geliyor. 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 Gelemiyor. Seyfi öldü ya bu. Nasıl bir... Şu görevi yapabilir miyim acaba bitmeden? Yanına gelince mi oluyor?
Gel atla, çabuk atla.
Hayır.
Evet.
Hadi oğlum.
Wake up, early mornings, late nights, hopping
Verdi mi?
Bilmiyorum.
on a different flight.
Arkadaşlar çok iyi bir maç oldu.
What's the meaning of life, ayy?
15 kill yapamadım ama 12 kill yaptım.
Wake up, same ish, different day.
Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.
Make a wish, call it pray.
Beğenmeyi falan unutmayın.
Am I sick, am I okay, ayy? Stay up, late nights, still in pain. In my mind, it decays as I try to make a change. See the sun, see it set, feel some pain, feel regret. All the same, what is next? I'm to blame for my head, Life, it changes in many different ways, yeah. You turn the page and you see.